Pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Abi ben ne yapıyorum ya? Allah! <laughs>
Koşma, koşma, yavaş, acelenle. La havle ya.
أنت نور الله فجرا.
Shut the fuck up.
Ananı sikerim sus. Ananı sikerim. Babaannen varsa sülalesine girerim o babaannenin ananı sikerim. Babana öldür öldür sikerim. Uzun ince bir yoldayım. Abi yine aynı yerdeyiz. Anasını s**eyim yerine yine aynı yerdeyiz.
Ananı s**eyim. <laughs> Oğlum çarptın sandım bir daha. Gökmen. <laughs> Abi açı çok korkutuyor beni.
Ben Fenerbahçeliyim. Kalp spazmı geçirmeyi severim.
Hayır ya.
Yapalım Allah.
Oğlum, oğlum. Hayır.
Anasını s**eyim ya.
Ya abi niye ya ya?
Sikerim. Bak.
Araba zor dönüyor. Gökmen. Ne olursun kullanma bir daha, ne olursun ya.
İn.
Ya ne dedim? Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim ya? Ben ne dedim sana ya? I think let's go long again.
Ver şimdi, ver bana flashları.
Ya!
Hadi oğlum Anubis.
Hadi oğlum Mirage.
Ananı s-
Biz de Sakarya.
Sakarya da önemli bir yer.
Sakarya Muharebesi.
Sakarya Meydan Muharebesi.
Ben de Samsun'a çıktım kardeşim, hayırdır?
Oğlum biz dur ne?